Selam dostlar. İrlanda'dan sevgiler, saygılar. Ben Hakan Aydın. Nasılsınız? Ve köpeğimiz tabii ki Kripto. Dostlar, bu sene bu pandemiden dolayı bayağı bir kapalı kaldık. Türkiye'ye uzun süreli izne çıkıyoruz. 2 aylığına Türkiye'ye geleceğiz nasipse. Ayın 21'inde yola çıkacağız buradan. Arabayla gelmeyi düşünüyoruz. Gelirken de köpeğimiz Kripto da bizimle gelecek. Ayrıca bu esnada Ağustos ayında geri dönüşte de Almanya Hamburg şehrinde köpeğimizle beraber bir yarışmaya katılacağız. Bu yarışma için çok büyük emek harcadık. Bütün kış boyu hazırlandık. İlk defa ülke dışında bir yarışmaya gidecek Kripto. İnşallah başarılı oluruz. Bugün ben gideceğim için özel bir gün düzenlendi ve o günde köpeğimi denedim. Tam olarak yarışma provası yaptık. Yarışma 200 puan üzerinden değerlendiriliyor dostlar. 70 puanı itaat, 130 puanı da bite work dediğimiz yani koruma içgüdüsü üzerinde. 200 üzerinden başarıyla 170 puan aldı. Çok mutluyum. Size de bugünkü yaptığımız eğitimden kısa bir videoyu paylaşacağım. Umarım beğenirsiniz. Dostlar ayrıca unutmayın, Türkiye yolculuğumu nasıl buradan gemiye bineceğimizi, neler yanımızda götürdüğümüzü, yolda karşılaştıklarımızı videoya alacağım. İnşallah nasip olur da sizinle paylaşırım. Siz de görmüş olursunuz. Çok ülke geçeceğiz. Buradan Fransa'ya, Fransa'dan Almanya, Lüksemburg, Avusturya, Macaristan, Macaristan'dan sonra Sırbistan, Bulgaristan üzerinden Türkiye'ye varmayı düşünüyoruz. Umarım güzel bir yolculuk olur. Eğlenceli bir yolculuk olur. Bu esnada da çektiğim videolarla da sizleri eğlendirmiş olurum. Dostlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler. Arkadaşlar, burada köpeğin görevi object guard, yani obje koruması. Objenin üzerinde veya 1 metre çapında etrafında durması gerekiyor. Dışarıdan gelecek herhangi bir saldırıyı bertaraf etmesi gerekiyor. Bertaraf ettikten sonra tekrardan objeyi korumaya geçmesi isteniliyor.
Hiçbir dış etkenden etkilenmemesi istenilen bir özellik. Ne olursa olsun yerini bırakıp gitmemesi lazım.
Trying to take the object off the dog, trying to lure him off it, yeah?
Burada kötü adam rolündeki arkadaş köpeğin ilgisini çekmeye çalışıyor. Şu anda köpek başarıyla objeyi korudu.
Similar to you stand off and you
Komutla tekrardan görev yerine döndü.
and you say and then the breaks away from it. Dog is going to break because as soon as he sees a man walking in, he's off and get out.
İkinci bir kötü adam geliyor. Değişik nesnelerle köpeğin ilgisini çekmeye çalışacak.
Cross on the cops then out there because we have a free run to the sleigh, but
Oh, they watch it.
full cross it the whole way.
Son bir hamle daha deneyecek ve görev tamamlanmış olacak. Çok iyi bir şekilde köpeğimiz görevini layıkıyla yerine getiriyor. Burası ilginç bir bölüm. Burada suçlu saklanıyor. Saklandığı yerden köpek bulup havlayarak dışarı çıkarması gerekiyor. Yani escort görevini yapması gerekiyor. Eğer suçlu yavaş yavaş yürüyüp düzgün bir şekilde dışarı çıkarsa köpek bir şey yapmıyor.
Hit the vans, I think.
Ama kaçmaya çalıştığı an köpeğin suçluyu durdurması gerekiyor. İstenilen bu. Şu anda arıyor ve suçluyu buldu. Havlıyor, haber veriyor. Çık dışarı, çıkmasını istiyor.
That we can put us in the into the building
Yavaş yavaş suçluyla beraber geliyor. Biraz uzak mesafe.
Next time he turns his back on
Şimdi yaklaşınca daha net göreceksiniz. Büyük bir boğuşma var orada. Suçlu kalkmaya, kaçmaya çalıştı. Tekrar yakaladı köpek. Hakemler de heyecanlandı. Yaklaştılar, bakıyorlar. Köpek hiçbir şekilde suçluyu izlemeyi bırakmaması gerekiyor. Evet. Topa değil, direkt suçluya doğru gitti. Emrimizle ısırmayı bırakıyor. Ama takipte hala. O burada suçluyu yakalarken suçlu aynı zamanda yan taraftaki bir objeye takılarak düştü. Burada sonlandırıyoruz. Herhangi bir kaza olmasın diye. Ama başarılı bir denemeydi. Bu bölümde de direkt yüz yüze uzaktan saldırı. Buradaki en büyük puanı getiren çağırdığınızda köpeğinizin tekrardan size geri dönmesi. Bunu da başarıyla yerine getiriyor.
Bring in Brody there, because he has to go.
Ve bugünkü antrenman.